Çöp Adam dizisinin 26. bölümünde, Peri ve Tamer'in bebekleri Devrim'in kaçırılması ve Dilber'in öldürülmesi ile ilgili soruşturma devam etmektedir. Dilber'in katilinin Peri'nin öz annesi İpek olduğunu kimse bilmemektedir. Tamer, eski dostu polis müdürü Viran'ın yardımıyla Devrim'i bulmak için çalışmalarını sürdürür. Viran, tüm teşkilatı seferber ederek Devrim'in izini sürmektedir. Peri ise Devrim'i bulmak için kendi başına hareket etmeye karar verir. Peri, Dilber'in ölümüne dair bazı ipuçları bulur ve bu ipuçlarını takip etmeye başlar. Bülent, geçmişte yaptığı hatalarını temize çıkarmak için bir plan yapar. Bülent, Dilber'in öldürülmesiyle ilgili bazı bilgilere ulaşır ve bu bilgileri polise verir. Bölümün sonunda Devrim'in bulunması için önemli bir gelişme yaşanır. Tamer ve Peri, Devrim'in izini sürerek onun yerini bulurlar. Bölümün özeti. Peri ve Tamer'in bebekleri Devrim'in kaçırılması ve Dilber'in öldürülmesi ile ilgili soruşturma devam ediyor. Dilber'in katilinin Peri'nin öz annesi İpek olduğunu kimse bilmiyor. Tamer ve Viran, Devrim'i bulmak için birlikte çalışıyor. Peri ise Devrim'i bulmak için kendi başına hareket ediyor. Bülent, geçmişte yaptığı hatalarını temize çıkarmak için bir plan yapıyor. Bölümün sonunda Devrim'in bulunması için önemli bir gelişme yaşanıyor. Bölümün detaylar. Tamer ve Viran, Devrim'in izini sürmek için bir dizi operasyon düzenler. Peri, Dilber'in ölümüne dair bazı ipuçları bulur. Bülent, Dilber'in öldürülmesiyle ilgili bazı bilgilere ulaşır ve bu bilgileri polise verir. Tamer ve Peri, Devrim'in yerini bulur. Bölümün sonunda yaşanan gelişmeler. Devrimin bulunması için önemli bir gelişme yaşanır. Tamer ve Peri, Devrim'i kurtarmak için harekete geçer. Devrimin kaçırılmasına neden olan gerçekler ortaya çıkmaya başlar. Bölümün sonunda ortaya çıkan sorular. Devrimi kaçıranlar kimlerdir? Devrimi kaçırmalarının nedeni nedir? Peri'nin öz annesi İpek, Dilber'i neden öldürdü?